Galatasaray'ın merkezdeki sıkıntısı 6 olur 8 olur. Yani o numaralara takılmayalım. Merkezdeki problemi aslında nereye dayanıyor biliyor musun? 2022-23 sezonunun bitiminde Galatasaray şampiyonu olduğunda çok net bir tablo vardı önünde. Sergio Oliveira'nın sezonu kötü bitirmesi, özellikle son 7-8 haftada temposunun düşmesi, orada Torreira'nın tek kalması, bir Şampiyonlar Ligi hedefi ve Galatasaray'ın o gün itibariyle başlattığı bir orta alan merkezi harekatı vardı. Bugün geldiğimiz noktada yaklaşık bir 14 aylık, 15 aylık bir süreçten bahsediyoruz burada. Galatasaray gibi büyük bir kulüp, Galatasaray gibi geniş kitlelere hitap eden bir kulüp, Galatasaray gibi büyük bir camianın 15 aydır bir transferi yapamaması kabul edilebilir bir şey değildir. İsimlerden bağımsız bunu söylüyorum Eyüp. Yani bu büyük bir gerçekten de zafiyettir, yönetim zafiyetidir. Düşünebiliyor musunuz? 15 ay olmuş ya. Yani sizin bunun ekonomik yapısını ayarlamanız gerekiyor. Sportif yapısını ayarlamanız gerekiyor. 15 aydır Galatasaray aradığı, istediği Okan Hoca'nın sistemine uygun bir merkez orta sahayı takıma kazandıramadı. Bu gerçekten de çok büyük bir yönetim zafiyetidir. Bir kere bunun altını çizelim. Şimdi Galatasaray bir oyuncuyla görüşmüyor tabii ki şu anda. Yani McTominay'in dışında görüşen isimler de var. İşte bunlardan bir tanesi de Gabriel Sara. Şimdi Sara profili çok farklı bir profil McTominay'den. Evet, belki aynı bölgenin oyuncuları ama başka oyuncular. Yani çok iyi bir oyuncu. Gerçekten de çok yetenekli bir oyuncu. Oyunun özellikle hücum kısmında çok meziyetli bir futbolcu. Geçtiğimiz sezon işte 20 golün üstünde bir katkısı var ki Championship deyip geçmeyelim. Bence Avrupa'nın 5 büyük liginden sonra 6. lig konusunda Portekiz'le yarıştırırım ben Championship'i. Tempo konusunda ve temas konusunda hatta Portekiz'in de önündedir. Belki kalite kısmında belki gerisindedir. Böyle bir ligde fizik devamlılığın üst düzeye çıktığı bir ligde 50 küsür maçta 53 maçta galiba forma giyip 20 golün üstünde katkı vermek ciddi bir başarıdır. Bir kere onu söyleyelim. Burada benim Sara ile ilgili endişelerim şu yönde. Hücum kısmında çok meziyetliyken işin savunma kısmında zafiyet yaratabilecek bir futbolcu. Evet, ligde Galatasaray'a müthiş bir katkı sağlar. Galatasaray'ın ligdeki birçok problemini çözer. Ama Şampiyonlar Ligi Galatasaray'ın ana hedefi olmalı bence. İşte Şampiyonlar Ligi'nde orada Sara'yı koyduk, önüne Mertens'i koyduk. İşte Zaha, Icardi falan derken ciddi bir savunma zafiyeti, tempo zafiyeti, devamlılık zafiyeti ortaya çıkabilir. O yüzden de ben diyorum McTominay Galatasaray için doğru profil. Yoksa yani Sara çok iyi bir oyuncu gerçekten de. Yani buraya gelse çok ciddi fark yaratabilecek bir oyuncu. Özellikle işin lig kısmında. Hani 10 gol 15 asist falan yapabilir. Ama Doğru oyuncu kısmında benim endişelerim var. Yani her iyi oyuncu doğru oyuncu değildir. Bir kere bunun ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Çok iyi bir oyuncu bence Sara ama doğru oyuncu mu benim şüphelerim var. Bence McTominay Galatasaray için doğru profildir. Ya da Goretzka mesela doğru profildir Galatasaray için. Çünkü sahaya bir fiziki temas, fiziki güç koyabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Torreira'yı rahatlatabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Bence Galatasaray'ın Mertens'i değil Torreira'yı rahatlatabilecek bir oyuncuya ihtiyacı var. O yüzden de McTominay doğru bir tercih gibi duruyor ama tabii ki burada göreceğiz kimin geleceğini. Ama oyuncu konusunda şu anda kulüple arada ciddi parasal problemler var. Yani Norwich'in istediği rakamlar 25 üstü. Norwich'in Premier Lig hedefi var. İşte geçtiğimiz sezon ligi 6. bitirdiler. Sonra playoff'ta Leeds'e elendiler. Yani dolayısıyla yüksek maliyetli bir kadro Championship'in ve onlar da oyuncuyu bırakmak istemiyor hedefleri doğrultusunda. Ben Sara transferini çok kolay bir iş gibi görmüyorum. McTominay'de olduğu gibi.
Şöyle devam etmek istiyorum. Yine izleyicilerimizden gelen sorular var. Muhammed isimli izleyicimiz demiş ki Onur abi Yusuf Yazıcı bitti diyorlar. Doğru mu? Abi sen ne düşünüyorsun Yusuf Yazıcı hakkında? Galatasaray'ın sence aradığı isim veya doğru isim diyebilir miyiz Yusuf Yazıcı için?
Yani bir kere bir Yusuf'la ilgili bir bilgim yok. Dün işte sevgili Zeki Uzundurkan'ın A Spor'da verdiği bir bilgiydi bu. Yani benim transferle ilgili diyebileceğim doğru ya da yanlış diyebileceğim bir bilgi yok. Bu konuda herhangi bir bilgi almadım açıkçası. Ama şunu konuşabiliriz tabii ki. Hani doğru oyuncu mu olur? Yusuf Yazıcı benim çok beğendiğim bir oyuncu değil. Pozisyonsuz bir oyuncu Yusuf Yazıcı. Yani zor bir oyuncu. Yusuf Yazıcı'nın açıkçası en iyi performansını verdiği dönem işte Lille'in şampiyonluk dönemi ki orada da ikinci forvet olarak oynamıştı. Yani orada hem Jonathan David'in hem Burak Yılmaz'ın arkasında bir ikinci forvet, tamamlayıcı forvetti ki bence oyuncunun gerçek pozisyonu budur. Bir tamamlayıcı forvettir. 9,5 numaradır Yusuf Yazıcı. Öyle bir sistem bulduğu zaman ciddi skor katkısı verir. Ama Galatasaray'ın oyunu içinde öyle bir futbolcu ihtiyacı var mı? Öyle bir pozisyon var mı? Açıkçası yok bence. Galatasaray gelirse 10 numaraya da bir katkı verebilir mi? Bence veremez. Hatta ön alan presi konusunda ciddi bence zafiyeti olan bir oyuncu Yusuf Yazıcı. Bence Galatasaray'ın aradığı oyuncu değil. Ama görüşme var mı yok mu kısmında net bir bilgim yok.
Abi biraz defans kurgusundan bahsetmek istiyorum. Yeni sezon yapılanması için biliyorsun ki Westerlo'ya kiralandı Emin Bayram. Onun yerine bugün yine haberlerde çıkan iddialara göre Metehan Baltacı'nın gelecek sezon stoper yapılanmasında olacağına dair iddialar var. Sen ne düşünüyorsun? Emin Bayram'ın gidişi ve Metehan'ın stoper rotasyonunda olması gerektiğini düşünüyor musun?
Açıkçası Emin'in gidişine ben hep karşıydım ama yapılan anlaşmayı çok yanlış bulmuyorum. Çünkü bir Galatasaray oyuncunun %50'sini vermiş durumda Westerlo'ya. Artı geri alma maddesi var Galatasaray'ın. Türkiye'de başka bir takımı gidemeyecek. Yani geri alma maddesi önemli. Tabii ki rakamı bilemiyorum şu anda geri alma maddesiyle alakalı. Açıklandı mı onu da bilmiyorum. Dün kaçırmış olabilirim bu arada. Yani Emin değerli bir oyuncu, gelişimi devam eden bir oyuncu, Galatasaray ileride fayda sağlayabilecek bir oyuncuydu ama oyuncu da anlamamız gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın 3 tane çok iyi stoperi var ve onların arasında oynama şansı çok az. Kaan Ayhan da katalım, 4 tane stoperden bahsediyoruz. Ve Emin'in açıkçası gelişimini sürdürmek için de oynaması gerekiyor. Oynamak isteyen bir oyuncu, saygı duyuyorum bir yandan. Yani gelip Galatasaray gibi büyük bir kulübün kulübesinde oturabilir, parasını da kazanabilirdi ama oyuncunun oynamak isteğine büyük saygı duyuyorum. Forma giymek istiyor, kendini geliştirmek istiyor. Bu yönden baktığımız zaman 4 milyon euro %50'si fena bir rakam değil. Ben kardan değil de direkt satıştan olduğunu biliyorum bu arada %50'nin. Yani yanlışım varsa düzeltsin beni izleyicilerimiz. Ve geri alma maddesi olması da önemli. Yani baktığımız zaman 4 milyon euro çok kötü bir rakam değil Galatasaray açısından. Ben kötü bir transfer operasyonu olarak görmüyorum bunu. Metehan'a geçeyim. Evet, Metehan kampın iyi performans gösteren isimlerinden bir tanesiydi. Şu anda Galatasaray'ın rotasyonunda 5. stoper olarak yer alacak. Şu an geldiğimiz nokta bu. Yani orada Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Kaan Ayhan ve 5. stoper olarak Metehan Baltacı. Hatta Metehan'ı hoca çok çok gerek olursa sağ bek pozisyonunda da kullanabilmeyi umuyor. Öyle bir beklentisi de var. Yani yeni sezonda Metehan Galatasaray'ın rotasyonunda yer alacak.
Abi biraz da hücum hattına geçmek istiyorum. Biliyorsun ki hücum hattına şu anlık sadece Batshuayi transferi yapıldı ve Icardi gibi net bir isim vardı oraya. Ve sen üçüncü bir forvet transferi bekliyor musun? Veya şöyle devam edeyim hücum hattından. Biliyorsun ki Tete ayrıldı ve Barış Alper'e de böyle ciddi teklifler olduğuna dair iddialar var. Sen ne düşünüyorsun Galatasaray'ın yeni sezon yapılanmasında kanat rotasyonu hakkında?
Metehan'la ilgili çok ufak bir eklemek mi? Şu anlamda da önemli. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gittiğiniz zaman, sizin kadroyu bildirdiğiniz zaman altyapıdan yetişmiş oyuncu bildirme zorunluluğunuz var. İşte Metehan, Yunus Akgün bu anlamda Galatasaray için önemli futbolcular. Bunlar listeye yazılacak. Bunlar olmasa Galatasaray eksik bir kadroyla sayısal anlamda gider Şampiyonlar Ligi'ne. Bu önemli bence Metehan'ın varlığı. Kanat ve forvet rotasyonuna gelecek olursak Icardi ve Batshuayi'nin olduğu bir yere bir de üçüncü bir forvetin alınması lüks kaçar biraz. Çünkü yani bu iki oyuncunun arkasında forma giyme şansı çok azdır herhangi bir oyuncunun. Burada büyük ihtimalle hoca kadro içinde bazı denemeler yapabilir. İşte yeri gelir, eğer öyle bir ihtiyaç duyarsa Barış Alper Yılmaz o pozisyonda kullanılır. Ben Halil Dervişoğlu'nun bir şekilde gönderileceğini düşünüyorum. Bir kiralık olur, bonservis olur ama Halil bence tamamen bir hayal kırıklığı oldu. Benim için de çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Yeni sezonda bence Galatasaray'ın kadrosunda yer alamayacaktır. Kanat bölgesine geçecek olursak kanat bölgesinde Galatasaray'ın şu an sayısal anlamda ciddi bir durumu var. Yani baktığımız zaman Barış Alper Yılmaz, Hakim Ziyech sağ kanatta.
Kerem Aktürkoğlu ve Wilfried Zaha sol kanatta forma giyiyor. Hatta Barış her iki kanatta oynayabiliyor. Kerem de oynayabiliyor. Bunların dışında Yunus Akgün ve Yusuf Demir yine şu an rotasyonun içinde yer alıyor. Yani Galatasaray'ın bence hem nitelik hem nicelik anlamında forvet ve kanat rotasyonunun son derece yeterli olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın bence burada çok konuşulmayan bir konusu bek rotasyonunda ciddi problem olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi Yeler var bir kanatta, bir kanatta Derrick Köhn var. Yedekleri var mı? Yok. Yani uzun lig maratonunda, Şampiyonlar Ligi maratonunda Galatasaray'ın mutlaka bu iki beki de yedekleyebilecek bir oyuncu ihtiyacı var. Profil olarak Dubois düşünülüyordu. Doğru profilli Dubois ama performansı yerlerde onun da. Bu performansı takımda kalması hata olur Dubois'un. Mutlaka bir şey koyması gerekiyordu. Koyamadı. Mesela Süper Kupa maçı biraz sonra konuşuruz. Sağ bekte büyük ihtimalle Kaan Ayhan oynayacak. Normalde orada Dubois'un oynaması gerekiyordu şu anda. Oynayamıyor. Demek ki hocanın da gözünden artık düşmüş bir oyuncu. Mutlaka Galatasaray'ın bek rotasyonu güçlendirmesi gerekiyor uzun vadede sıkıntı yaşamaması için.